Acun Ilıcalı'dan Türkiye'yi duygulandıran o hamle. Bakın Sedat'ın çocuğu için neler yapacak. Sedat'ın özel çocuğunun tedavisi Fransa'da olmak zorundaydı. Ve bildiğimiz gibi çılgın Sedat bu yaşında, bu yaştan sonra oğulları için ve o özel oğlu için Survivor'a katılmıştı. Bugünkü iletişim ödülünde de baba, baba nidalarıyla tüm Türkiye'nin akıllarına bazı sorular gelmişti. Bakın Acun Ilıcalı neler yaptı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon bir çılgın Sedat esanteleri var. Çünkü bu yaşına rağmen gerçekten çok dayanıklı. Ve geldiği ilk günden beri girilebilecek her potaya girdi. Bu yüzden çılgın Sedat bu sezona damgasını vuran isimlerin arasında bana göre. Bildiğimiz gibi 1-1,5 ay önce oynanan ilk fotoğraf iletişim ödülünde Sedat'ın oğlundan gelen fotoğraflarla çılgın Sedat'ı yakından tanımayan herkes bir soru sormuştu. Acaba oğluna ne oldu? Bildiğimiz gibi çılgın Sedat'ın oğlu özel bir insan. Ve bu yüzden zaten durumu da biraz ağırlaştığı için eşi de şey demişti. 115 gündür Fransa'da tedavide. Fakat artık şu an için durumu iyi. Çılgın Sedat'ın oğluna küçükken yapılan yanlış bir sağlıkçı hatası sonucunda maalesef ki engelli kaldı. Ve durum böyle olduğu için Çılgın Sedat yıllardır onun tedavisiyle uğraşıyor. Zaten 55 yaşında bir adam bu yaştan sonra Survivor'a katılıyorsa kendi de deyimiyle birlikte oğulları için katıldı. Ve işte ortaya atılan iddialara göre Acun Ilıcalı bu duruma kayıtsız kalmamış. Ve Çılgın Sedat'ın oğlunun tüm tedavi masraflarını üstlenerek onu tekrardan yurt dışına en iyi tedavi alabilmesini sağlamış. Buradan Acun Ilıcalı'ya tebriklerimizi ve Allah razı olsunlarımızı gönderiyoruz. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.